Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, yine bir ara verdik ama bu ara bence önceki aralardan daha kısa bir ara oldu. Çok uzun olmadı. dört ay beş ay girmedi araya. Bir iki, kaç üç dört hafta olmuş sanırım son videonun üstüne. Şimdi bugünkü konumuz e, burç değil, evlilik değil, evlilik falan bunları bir rafa kaldıralım. Ee, daha önce denemediğim bir başlıkla konuyla karşınızdayım. Benim kanalımda farklı konular pek e, hoş karşılanmayabiliyor. Yani ilgi görmüyor ama yine bir şansımı denemek istedim. Şimdi hayatınıza hem aşk hayatınızda hem kariyer hayatınızda ne gibi enerjiler dahil olabilir, neler olabilir, neler değişebilir? Bir bunlara bakacağız. Bunlara bakmak istedim. Nedense böyle bir kolektifte yoğun bir şekilde değişiklik enerjisi hissettim. Bir de on iki Şubat'ta yaşanan Aslan Dolunay'ı birazcık böyle e, bizi hayatımızda değişiklikler yapmaya, böyle e, radikal kararlar almaya, hayatımızda majör değişiklikler yapmaya itmiş olabilir. İtmiş olabilir değil, hatta itti. O yüzden bundan dolayı da belki hayatında yenilik yapan insanlar varsa bu yenilikler nasıl sonuçlar getirebilir? Ex partnerinizin ardından hayatınıza nasıl bir insan girebilir? Bu insanın özelliklerine, bunlara bakacağız. İki tane yeni objem var. İki deste yaptım yine. Bu objelerden bir tanesi böyle birisi. Ne olabilir bu? Belki kariyerinizle ilgili bir başarı elde etmek istiyor olabilirsiniz. Bununla ilgili güçlenmenizle ilgili bir şey olabilir. İkincisi ev. Şöyle bir tane. Belki ev almak isteyenler olabilir aramızda. Onunla ilgili bir şey olabilir. Yani tabii ki herkesle tutmak, uyumlanmak zorunda değilsiniz ama hangi objeye, hangi desteğe daha çok e, odaklanıyorsanız, sizi hangisi daha çok çekiyorsa onu seçmeniz daha iyi olacaktır diyebilirim. Ben bu desteğiyle başlayacağım. Sonra bu desteğiyle devam edeceğim. Bu desteği şöyle kenara alalım. Evet, objemizi de buraya koyalım. Başlayalım bakalım. Hem aşk hayatınızda hem kariyer hayatınızda neler olabilir? Bunlara bakacağız bu sefer. Böyle bir konu daha önce yapmadım diye hatırlıyorum. Yani önceki videolara bir bakmak lazım. Bakmadım ama sanırım yapmadım. Hadi başlayalım bakalım. Tılsım Kralı, Tılsım Kahyası, Güç Kartı, Kılıç Dokuzlusu, Denge Kartı. Hayatınızda e, Boğa, Oğlak, Başak Burcu'ndan iki farklı insan var. İki farklı yeni insan giriyor olabilir dedi kartlar. Yani bu insanların ikisi de Boğa, Oğlak, Başak Burcu'ndan gibi hissettim. Ve sizin tam böyle hayatınızda birçok anlamda e, dengeleri yerine oturttuğunuz, parçaları birleştirdiğiniz, neyin neden olduğunu anladığınız, hem aşk hayatınızda hem kariyer hayatınızda hem sosyal yaşantınızda dengeleri, uyumu yakaladığınız bir dönemde bu insan aşk hayatınıza girebilir gibi gördüm. E, bu aralar rüyalarınıza bir dikkat edin bakalım. E, bu konuyla ilgili çok fazla rüya görebilirsiniz, spiritüel mesajlar alabilirsiniz gibi hissettim. Ayın dokuz, on dokuz, yirmi dokuzu önemli bir tarih olabilir. Tam bu tarihlerde E, bu Boğa, Oğlak, Başak Burcu'ndan olan iki farklı insanın aşk hayatına girme olasılığı çok yüksek. Bunlardan bir tanesi fiziksel özellik olarak şöyle olabilir. Biri kumral olabilir. Buna göre yorumluyorum. İsminde T, M ve K harfi olabilir bir tanesinin. Diğeri gözlük takıyor olabilir. Ee, yaşına göre daha böyle çocuksu ya da daha genç, kendisini genç gösteren kıyafetler giyen birisi olabilir. Ee, onun da isminde S harfi ve I harfi olabilir gibi hissettim. Ve sizin böyle hani kendinizi tam kötü hissettiğiniz, herhalde aşk hayatında artık hiçbir şey olmayacak, e, yeni birisi girmeyecek, yeni bir enerji olmayacak hayatında dediğiniz bir dönemde bu insanın aşk hayatına girebilir dedi kartlar ve uyum yakalıyorsunuz bu insanla. Yani hayatınızda gerçekten birçok şeyin hani e, armonisini yakalıyorsunuz ve neyin neden olduğunu, bugüne kadarki var olan ilişkilerinizde o ilişkilerin neden bir türlü dikiş tutturamadığınızı, neden bir türlü o ilişkilerin hep yarım kaldığını bu insanla anlayabilirsiniz. Bu insan e, hayatınıza girmesi gerektiği için olmadığını anlayabilirsiniz dedi kartlar. E, burayı kariyerle ilgili göremedim. Direkt aşk hayatınızla ilgili Boğa, Oğlak, Başak Burcu'ndan yeni birisi geliyor gibi gördüm. Peki kariyerle ilgili bakalım. Kariyer hayatınızda ne gibi enerjiler bekliyor sizi? Bunu da görelim hemen. Ölüm kartı, tılsım beşlisi, kılıç beşlisi, değnek kraliçesi, değnek üçlüsü ve tılsım onlusu. Şimdi e, kariyer yaşantınızda çok net bir bitiş ve yeni bir başlangıç görüyorum. E, bu bitiş yani mecburi bir bitiş olabilir. Siz buradan kendi rızanızla ayrılmamış olabilirsiniz. Buradan ayrılmayı hiç istememiş olabilirsiniz. Ya da kariyer yaşantınızda son dönemlerde kendinizi kalabalıklar içinde çok fazla yalnız hissediyor olabilirsiniz. Yani çevrenizde insanlar var oluyor olabilir. Bir şekilde bu işi e, yapma motivasyonunuz hala daha bu işi seviyor olmak olabilir ama belki de işinizi tutkuyla yapıyorsunuz ama son böyle beşli zamanlardan beri, beş gün ya da beş haftadır ya da geçtiğimiz ayın beşi, on beşi, yirmi beşinden beri bu işi artık böyle zorla itekleye itekleye yaptığınızı görüyorum. Sabahları böyle zar zor uyanıyor olabilirsiniz. Veya hayatınızda çok net bir şekilde e, zorunlu olarak bir bitiş yaşamış olabilirsiniz. Ama siz bu bitişin olacağını az çok hissediyor musunuz? Zaten şuradaki gibi bir blöf enerjisi içindeymişsiniz. Hani ne olacak bakalım şeklinde bir biliyor musunuz gibi gördüm. E, buranın ardından çok net üçlü bir vadede ayın üçü, on üçü, yirmi üçü ya da Mart ayında bir tamamlanma görüyorum. Tekrar bir tılsım onlusuyla birlikte iş hayatınızda zirveye çıktığınız bir dönem olabilir. Şu kayıp enerjisini yerini dolduracağınız çok daha güzel bir iş, kariyer fırsatı yakalayabilirsiniz gibi hissettim. Ama ölüm kartıyla birlikte burada bir sonlanma kariyer yaşantınızda yaşanmış. Peki devam edelim bakalım. Bu desteği seçenler için başka neler olacak olabilir? Tılsım dörtlüsü, kılıç yedilisi, B K Y'sı, şeytan kartı, Aziz kartı ve Joker kartı. Şimdi burada kıskançlık, e, sorumluluk almama gibi sebeplerden dolayı ya da ya bitmiş bir ilişki bu ya da böyle devam eden bir ilişki. Gerçekten çok toksik bir ilişki var burada. Ve bir noktada siz bu ilişkiye dur diyecek olabilirsiniz. Kendinizi özgürleştirecek olabilirsiniz. Hani ben bu ilişkiyi daha fazla sürdürmek istemiyorum ya da daha fazla bu şekilde devam etmek istemiyorum diyecek olabilirsiniz. Veya bu ilişkinin bir aslında ilişki olmadığını, bir bağımlılık olduğunu, bir bağımlılığın aynı döngü içinde tekrar ettiğini, bir bağımlılığın içinde e, toksik bir şekilde dönüp durduğunuzu ve burada hırs yaptığınız, yani bir şeyleri kaybetmemek için, elinizden kaybetmemek için hırs yaptığınızı fark edebilirsiniz. Sırf bir hırs uğruna şu senaryoya, şu tabloya e, hapsolduğunuzu görebilirsiniz. Böyle bir şey gördüm burada. Devam edelim bakalım. Bu, bu arada kariyer de olabilir. Yani bitmesi gereken bir şeyi zorlamış olabilirsiniz. Ya da bağımlılık sebebiyle, alışkanlık sebebiyle içindeyken görememiş olabilirsiniz. Nasıl mesela bunu şöyle örneklendirmek istedim yine. Benim örneklerim meşhur. Ee, şöyle bir şey olabilir. Mesela e, nasıl bir odadan çıktığımızda oranın ne kadar havasız olduğunu fark etmiyoruz ama içinden çıkıp gittikten sonra aa diyoruz, sonradan gidelim ne kadar havasızmış burası, ben bir şu camı pencereyi açayım. Öyle bir şey olabilir. Ya da üstten çok uzun zaman geçtikten sonra bir şey fark ediyoruz ya, onun gibi bir şey olabilir. Kupa hediyesi, kupa kralı, dünya kartı, kılıç üçlüsü, Azize kartı ve ay kartı. Burada çok net bir şekilde üçüncü, dördüncü, yani yedi kişi bile <laughs> girmiş olabilir bu ilişkiye. Farklı farklı insanlar yüzünden bitmiş bir ilişki görüyorum burada. E, bu ilişki devam etseymiş, yani şu üçüncü kişiler olmasaymış, kılıç üçlüsünü görünce direkt aldatma olarak yorumluyorum genelde ama bu sefer aldatma gibi bir enerji hissetmedim. Bu üçüncü kişiler olmasaymış bu ilişkinin e, potansiyeli evlilikmiş diyor kartlar, dünya kartıyla birlikte karşınızda yardımsever, e, sevecen bir insan varmış. Fakat bu ilişki farklı insanların e, bakış açıları ve farklı insanların bu iletişime müdahale etmesinden dolayı bitmiş olarak görüyorum ve şu anda aranızda bir belirsizlik var Ay kartıyla birlikte. E, burada bir kadın sebebiyle bu kadın e, ilişki bitmiş, yani bir kadın nedeniyle ilişki bitmiş, kılıç üçlüsünün yanına Azize kartı geldi ama bu kadın şey bir şey kadın değil. Yani partnerinizin sizi aldatmak için gittiği bir kadın değil. Beni dinleyen bir e, kadın arkadaşım dinliyorsa, bir erkek dinliyorsa da e, bir kadın yüzünden siz şu anda partnerinizden ayrısınız ama bu e, kadın şey birisi değil, yani partnerinizin sizi aldattığı birisi değil ya da böyle arkasından başka bir şey düşündüğü, size iyi tanıttığı birisi değil. Bu kadın partnerinizin annesi olabilir, ablası olabilir, sizi istemeyen birisi olabilir, e, sizi bir şekilde hareketleriniz, huylarınız olabilir ya da tanıştıysanız bunları beğenmemiş olabilir ya da partneriniz size anlattıysa e, istemiyorum, hani bu kişiyle birlikte olmasan daha iyi olur gibi bu tarz böyle yönlendirmeler sebebiyle farklı farklı diğer insanların olaya müdahale, sürece müdahale olması sebebiyle bu ilişkinin bittiğini görüyorum.
Peki buradan ne olabilir ona da bakalım. Devam nasıl olabilir bu sürecin? Değnek dörtlüsü, kılıç altılısı, tılsım yedilisi, değnek beşlisi. E, şu anda gerçekten bir süreç e, sona ermiş. Arada büyük büyük engeller var. Yol mesafesi olabilir. Başka şeyler olabilir. Değnek beşlisi geldi. Kavga, çatışma gibi bir şeyler var. Tılsım ikilisi, kupa üçlüsü, kılıç kralı, imparatoriçe, tılsım dokuzlusu ve kılıç dörtlüsü. Yani burada e, üçüncü kişi etkisi çok fazla. Sırayla kupa üçlüsü geliyor. Bu üçüncü kişi bu arada hani aldatma olmak zorunda değil dedim ama aldatma da olabilir. Yani partneriniz burada araya üçüncü kişileri sıkıştırmış olabilir. Gerçekten hani sizi aldatıyor da olabilir şu anda. Gerçekten üçüncü bir kişiyle ilişkisini devam ettiriyor da olabilir. Veya başka insanlarla flört etmeye çalışıyor da olabilir. Bu da olabilir. Ama ben daha çok şu Azize kartından dolayı sanki böyle ım, duygusal bir bağ değil de böyle şey gibi hissettim. Aile bağları olan bir kadın nedeniyle ilişkiniz sıkıntıya girmiş gibi hissettim. Ee, onun dışında buradaki süreçte yani şu anda dörtlü bir zamana kadar bu senaryonun yaşanmaya devam edeceğini görüyorum ama dörtlü bir zamandan önce burada bir çözülme görmüyorum. Çünkü iki tarafın da egosu çok yüksek. Yani karşı taraf şu anda kendisini haklı görüyor. O yüzden buradan ben bir çözülme göremiyorum. Ama siz hayatınızda herhangi bir eksilme yaşamıyorsunuz bu süreçte. Yani bu anlamda hayatınız olduğu gibi devam edecek olabilirsiniz. Peki devam edelim. Bu deste için son kez kariyer soralım. Sonra diğer desteğiyle devam edelim. Kariyerinizde neler olabilir? Sonra yorumlarda görüyorum kariyer için hiçbir şeye bakmadım. Bu arada bireysel danışmanlık için helin tarot iki bin yirmi dört et gmail nokta com üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Burada e, enerjimizin tuttuğu arkadaşlar varsa benden bireysel danışmanlık alabilirler. Randevular açık. Evet, kariyerinizle ilgili şöyle bir şey var. Hı, burada bir kadının, hatta birden fazla kadının desteği sayesinde e, siz kariyerinizde ya yükseliyorsunuz ya da hak ettiğiniz yere geliyorsunuz diyor kartlar. Yani e, bugüne kadar sizin hakkınızın yendiğini düşündüğünüz bir şey varsa, işte e, benim şöyle bir görevde hakkım vardı ama benim orada hakkım yendi ya da e, görevim değiştirildi veya e, işimden atıldım gibi, hani çıkarıldım gibi bir şey varsa bununla ilgili çok güzel bir süreç olduğunu görüyorum. Terazi, ikizler, kova veya yengeç, akrep, balık burcundan olan bir kadının desteği sayesinde adalet kartı geldi. Ee, burada bir çözümlenme, tamamlanma var. Bir de tarih soralım. Ne zaman olabilir bu? Büyücü kartı, aşk kartı. Ay çok güzel geldi. Kılıç ası, kılıç ikilisi, araba kartı, kılıç onlusu. Şöyle bir şey. Onlu bir zaman. Yani ayın, ayın on ikisi ya da on üçü gibi bir zamanda, onlu bir zamanda. E, bu süreçte ama bu süreç tamamlanana kadar olumsuz birçok şey yaşayabilirsiniz. Bunları kesinlikle Kaderin bir cilvesi gibi görmeniz gerekiyor. Yani kendinizi kesinlikle umutsuzluğa sürüklememeniz gerekiyor. Çok çabuk bir şekilde enerjiniz düşebiliyor çünkü sizin. O yüzden dediğim gibi ikilemlere girmemeniz gerekiyor. Şu kadın kimse size çok güzel destek olacak ve büyücü kartıyla birlikte gerçekten burada zafer elde edeceğiniz, hani şu hakkınız neyse, hak ettiğiniz şey neyse bunları alacağınız bir sürece gireceksiniz diyebilirim. Uyumlananlar varsa yorumlara yazabilir. Bir etkileşim beğeni bırakabilirsiniz. Ee, dediğim gibi burada çıkacak olan şeyleri genellikle hem abone olanlar için hem de etkileşim bırakanlar için niyet ediyorum. Bireysel danışmanlık için de kanalın hakkında bölümünden de e, ulaşabilirsiniz. Evet, bu desteğe geçelim bakalım. Bunu kaldıralım. Bakalım bu destede neler bekliyor sizi. Güç kartı, iddialı açtık. Kupa dokuzlusu, büyücü kartı, değnek altılısı ve tılsım sekizlisi. Ee, burada kariyeriyle ilgili odaklanmış arkadaşlar varsa gerçekten büyük büyük başarılar elde edeceğiniz dönemlere girdiğiniz ya da girmek üzere olduğunuzu görüyorum. Ee, hayatınızda yeni bir sayfa açacak olabilirsiniz. Hani ilk defa bu kadar kendinizi çok güçlü hissedecek olabilirsiniz belki de. Ee, kesinlikle yeni sayfalar açılıyor ve bir tamamlanma var. Hani bugüne kadar e, hayatınızda açılmasını istediğiniz bolluk bereket anlamında ne kadar kapı varsa hepsi açılıyor. Bence niyetinizi de bu anlamda temiz ve ferah tutun. Yani bir şeyle ilgili olmak üzere mi, olması mı gerekiyor? Hani olmaz ki, beni bulmaz ki gibi düşünmeyin. Ya bunu hak ediyorum, bu benim olmalı, bu gerçekten benim olacak modunda olursanız bütün bunların size sırasıyla geleceğini görüyorum ve burada küçük küçük sanki yaptığınız farklı şeyler var ve bunların sekizli bir zamanda, sekiz ya da dokuzlu bir zamanda hepsinin size geleceğini görüyorum. Kariyerle ilgili çok güzel geldi. Kariyerle ilgili sormuş arkadaşlar varsa bu videoyu açmaya gelirken onlarla enerjimi tutmuş olabilir. Devam edelim bakalım. Tılsım dokuzlusu, değnek kraliçesi, Azize kartı, asılan adam, şeytan kartı. Bu önceki destede de buna benzer bir şey çıktı. Burada da yine aynı senaryo çıktığı için anlatmak durumundayım. Burada üçüncü bir kişi nedeniyle askıya alınmış bir ilişki var. Ve siz bu ilişkinin bir ilişki olmadığını, bağımlılık olduğunu düşünüyorsunuz. Bakın aynı arkadaşın enerjisi iki destede de tutuyor olabilir. Ee, siz burada bu kişi olmadan da zaten hayatınızda bakın mutlusunuz. Kendi kendinize yetiyorsunuz. Yani hatta bu insan hayatınıza girmeden önceki fotoğraflarınızı bir açın bakın lütfen. Bir orada nasıl gülmüşsünüz, nasıl mutlusunuz ya da e, sağlığınıza bir gözden geçirin. Bakalım hani ne kadar rahatsızlanmışsınız bu insan hayatınıza girdikten sonra neler değişmiş. Bir bunlara bakın. Sonrasında zaten göreceksiniz. Yani şu anda e, evet bu ilişki askıya alınmış ama bu bir bağımlılık olabilir diyor kartlar. Yani bu tamamen fiziksel arzudan ibaret olan, tamamen fiziksel çekim, kimyadan, uyumdan ibaret olan bir ilişki olabilir. Şeytan kartı çıktığı için söylüyorum. yüzde yüz bir aşk ilişkisi olmayabilir. Emek verilmiş bir ilişki olmayabilir. Belki şu anda aranızda ruh eşi bağlantısı olduğunu düşünüyorsunuz ama böyle bir şey olmayabilir.
O yüzden, çünkü Azize kartı geldiği için söylüyorum bunu da. Burada e, aldatma olduğunu düşünmüyorum ama e, partnerinizin hayatındaki e, duygusal bir bağı olmayan ama kan bağı olan bir kadının sebebiyle sizin ilişkinizin askıya alındığını görüyorum. Şu anda böyle. Devam edelim bakalım. Değnek üçlüsü, kule kartı, kılıç altısı, kılıç yedilisi, tılsım yedilisi ve ermiş kartı. Burada şöyle bir şey var. Ee, bırakıp gittiğiniz bir şeyler var, uzaklaştığınız bir şeyler var. Hayatınızı birçok anlamda kökünden değiştiriyor, yıkıma uğratıyor olabilirsiniz. Ee, ve burada gerçekten çok fazla engeller var. Ee, hayatınızda açtığınız yeni sayfalarda ama kökleniyorsunuz diyor kartlar. Yani yedili bir vadede beklediğiniz bir şeyle ilgili bir köklenme yaşayacağınızı görüyorum. Ayın yedisi, on yedisi, yirmi yedisi olabilir. Ee, bu neyle ilgili bir köklenme peki? Kariyer mi, aşk mı, ona da bakalım. Şu anda bir bekleme enerjisindesiniz de neyi bekliyorsunuz ona da bakalım. Kupa üçlüsü, değnek dokuzlusu, kupa kraliçesi. Hmm. Değnek kraliçesi. Bu bence hem aşk hem kariyerle ilgili bir şey. Kolektifin yüzde altmışı için e, kariyer, yüzde kırkı için aşk diyebiliriz buna. Ama tamamen sizin o anki ruh halinize bağlı bir şey. Yani tamamen o an isterseniz mesela e, olacak bir iş bu. Mesela diyelim ki sizi bir iş yerinden arayacaklar. E, diyecekler ki işte şurada şu pozisyon için uygun görüldünüz, geliyor musunuz? O an tamamım, okeyim derseniz, ruh haliniz, modunuz yerindeyse siz bu işi kabul edeceksiniz gibi görüyorum. Ya da şu olacak olabilir. Aşk hayatınızla ilgili. Belki uzun zamandır beklediğiniz birisi var. Aranıza engeller girdi, bir şeyler oldu. O gün canınız isterse, yani, yani o gün bir şeyler olursa biraz da siz bu insanı kadere kısmete bırakmış olabilirsiniz bu engellerden dolayı. Çünkü böyle bir arkanızı dönüp gitme, hani bir şeyleri kabullenme enerjisi de görüyorum sizde. Ve kılıç sekizlisiyle birlikte bir köşeye sıkışmışlık durumu var. Siz bir şeyleri tamamen ım, akışa bıraktıktan sonra, tamamen oluyorsa olsun bu saatten sonra, olmuyorsa olmasın dedikten sonra bu şeylerin size geleceğini görüyorum. Kupa ikisiyle birlikte bir anlaşma var. Yani dediğim gibi kolektifin bence şöyle bir yüzde altmış için falan e, kariyer, yüzde kırk için de e, aşk olabilir ama dediğim gibi o günkü ruh halinize bağlı bir şey olacak diyebilirim. Burası tabii ki bireysel danışmanlıkta daha detaylı görülebilecek bir şey. Kolektife yorum yaptığımız için çok fazla insanın enerjisi dahil oluyor olabilir. Ondan dolayı karmaşık enerjiler çıkıyor olabilir. Peki bu deste için son kez kartlara soralım. Hayatınızda ne değişiyor? Yakın zamanda neler olabilir? Ne bilmelisiniz sürece dair bir buna bakalım. Yıldız kartı, değnek ikilisi, İmparator kartı, Hmm. Şimdi hayatınızda e, ikili bir zamanda bir görüşme yaşanabilir. Bunun hem kariyer hem aşkla ilgili olabileceğini görüyorum. Bu ikili görüşmenin ardından hayatınızda bir şeyler kalıcı olarak değişecek. Yani siz bir şehir değiştirebilirsiniz, e, iş değiştirebilirsiniz, iş değişikliği yaşayabilirsiniz, şehir değişikliği yaşayabilirsiniz. Bayağı ikilemleriniz olacak, bayağı bir fırsat çıkacak önünüze gibi görüyorum. İkili ve dörtlü bir zaman. Önce ikili zamanda bir görüşme yapıyorsunuz, sonra dörtlü bir zamanda tamamen bunun için artık hani e, bu durumu eyleme döküyorsunuz gibi gördüm. Ve bunun devamına baktığımızda da gayet güzel e, desteklendiğiniz bir süreç olacak. Eğer bu bir aşk ilişkisi ise gerçekten e, duygusal enerjinin, duygusal bağın çok yüksek olduğu bir ilişki olabilir. Aşıklar kartımız geldi. Bu desteği seçenler için ve bu senaryoyla uyumlanan arkadaşlar için abone olan ve kanala beğeni bırakan, yorum yapan herkes için en kısa sürede çıkmasını niyet ediyorum. Görüşmek üzere.